Evet, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda aslında çok kafamızı yoran, aklımızda yer eden ama bazen çözümünü bulamadığımız bir mefhumu tartışmak istiyorum, konuşmak istiyorum daha doğrusu. Nasıl kitap okunur? Kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır? Kitap okuma alışkanlığından kastımız süreklilik halidir. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Bunu aslında biraz da kendi kişisel maceram üzerinden anlatmak istiyorum. Çünkü bu videoda bahsedeceğim şeyler benim bizzat yaşadığım şeyler. Yani akademik, bilimsel tarafı olan işte araştırmalara, istatistiklere dayanan şeyler değil. Öncelikle kitap okumanın iyi bir şey olduğunu kabul etmek gerekiyor. Ama bunun dışında ben şöyle düşünüyorum. Herkes de kitap okuyacak diye bir kural yok. Yani herkesin araba kullanmaktan keyif almaması gibi ya da işte ev işlerine yeteneğinin, kabiliyetinin olmaması gibi kitap okumak bazı insanları sıkar. Yani bunu kabul etmek gerekiyor. Ama bunun yanında da şöyle düşünmek gerekiyor. Kitap okumak doğru bir eylemdir, iyi bir iştir. Bunu kabul ettiğimiz zaman, bir ihtiyaç olarak gördüğümüz zaman yeni maceraya başlayabilirsiniz. Benim kitap okuma maceram aslında çok küçük yaşlarda başladı. Hatta okuma yazma bilmezken o durumda bile çevremdeki işte o dönemdeki büyüklerime gazetelerin, o çizgi romanlarını falan okuttuğumu hatırlıyorum. Ve sonra iyi bir gazete okuru olduk biz. Yani bizim evimize her zaman gazete girerdi seksenli yıllarda. Ardından ilkokulda işte Ömer Seyfettinler Türk Edebiyatı'nda ya da işte Dünya Edebiyatı'nın o klasik o zamanki Serhat Yayınları'nın işte Jules Verne'ler, işte onun e, Batı klasikleri diyebileceğimiz Jules Verne serilerinin dışında meşhur Robinson Crusoe'lar, Beyaz Dişler falan bunları okurdum. Fakat ortaokul ve lise yıllarımda etkin bir okur değildim. Yani e, çok fazla kitap okuyan bir öğrenci veya bir kişi değildim. Ama gazete okurdum. Ciddi anlamda gazete okurdum. E, üniversiteye geldiğim zaman yine üniversitenin birinci sınıfında da aslında vasat, yani vasat bile sayılamayacak kadar böyle e, işte ayda bir kitap belki okuyan birisiyken üniversite ikiye geçtikten sonra özellikle fakülte kütüphanesini keşfettim. Çünkü e, kitap satın alabilmek öğrenci için çok kolay bir şey değil malumunuz. Fakülte kütüphanesini keşfettim ve bu fakülte kütüphanesi ardından da özellikle e, sınıf öğretmenliği bölümünde okuyan arkadaşlarıma derslerde, sınavda sorulmak kaydıyla verilen bir takım yazarları keşfedip onlardan görüp onları okumaya başlayarak kimdi bunlar? İşte Cengiz Aytmatov, Tarık Buğra, Emine Işınsu, Peyami Safa, Cengiz Dağcı gibi isimleri keşfettikten sonra çok ciddi bir okuma serüvenine başladım ve yaklaşık işte bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri aralıksız sürekli okuyorum. Yani kitap okumadığım gün yok diyebilirim. Askerlik dönemi de dahil, orada bile bir şekilde kitap bulup e, okumuştum. Yani e, bu anlamda o serüven, o yolculuk devam ediyor. Şimdi burada Peki hangi kitap sorusu gündeme geliyor, gelecektir. Şunu ki, e, rahat bir şekilde, yani net bir şekilde söyleyebilirim ki herkesin kitap okuma macerası, serüveni farklıdır. Çünkü bu bizim hayatı algılayışımızla, e, beslendiğimiz kaynaklarla, beğenilerimizle, yeteneklerimizle alakalı bir durum. Yani bir, benim çok beğendiğim bir yazarı bir başkası çok benimsemeyebilir ya da tersi bir durum olabilir. Ya da zaman içerisinde ilk başlarda çok beğenerek okuduğumuz bir yazarın aslında pek o kadar da matah bir yazar olmadığını keşfedebiliriz. Çünkü kendimiz gelişmişizdir. O nedenle yani işte on kitap listesi, elli kitap listesi gibi şeyler, bunların hepsi izafidir. Yani kişiden kişiye değişir. Şimdi peki e, nasıl okuyoruz? Yani biraz ona bakmak lazım. Bir kere okumak bir e, ödev olarak görmemek gerekiyor. Bir işkence gibi görmemek gerekiyor. Aslında benim şöyle bir özelliğim var. Bu iyi midir kötü müdür bilmiyorum. Ben başladığım bir kitabı mutlaka bitiriyorum. Asla kitap yarıda bırakmıyorum. Bu kimilerine göre iyi bir şey, kimilerine göre gereksiz bir şey. E, her iki görüşe de saygı duymakla birlikte e, ben bırakmıyorum. Kesinlikle o kitabı bitiriyorum. E, bunu yaparken de e, aslında yani belki son anda bir şey olur, kitap okuduğuma değer diye düşünüyorum ama onun ötesinde şöyle bir durum oluşuyor. Bir avantaj olarak kabul, e, görüyorum ben bunu. Yani bir kitaba başlamadan ondan emin olmak istiyorsunuz. E, boş bir kitaba başlamama endişesi. Bu da sizi kitaba daha başlamadan çok seçici durumuna getiriyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Eğer çevrenizde e, kitap okuru arkadaşlarınız varsa, ki benim var, e, işte sayıları işte belki onu on beşi bulabilecek kadar samimi olduğum, onlarla paslaşabiliyorum. Yani ben böyle bir kitaba başlıyorum, ne diyorsunuz, bilginiz var mı gibi. E, bir işte WhatsApp grubumuz var bu şekilde. Ama onun dışında e, ismini vereceğim. bin kitap nokta com adlı bir site var. Türkiye'nin e, en büyük kitap okuma sitesi, bir kitap satış sitesi değil bu. Bu siteye girdiğinizde ben de orada çok fazla e, yorumum var, incelemem var, e, alıntılarım var. E, bunlara bakarak, yani bir kitaba başlamadan önce orada biraz bilgi edinebiliyorsunuz neyin ne olduğuyla alakalı. Şimdi bunu söyledikten sonra peki kitap okuma e, serüveni nasıl olur? Yani aslında şöyle, siz bir kapıyı görürsünüz, bu kapıdan içeri girersiniz bir yazarla veya bir yayın eviyle veya bir tarzla. Bu kapıdan içeri girdikten sonra önünüze başka kapılar açılacaktır. Eğer siz o yayın evinin, yazarın ya da o tarzın e, işte müptelası olduysanız ya da bu tarzlar, bunlar sizin hoşunuza gittiyse size yeni kapılar açacak ve yeni yeni yazarlarla tanıştıracaktır. Öyle ki zaten iyi kitap okurları bir yazarın sadece birkaç kitabıyla kalmaz. Eğer onu beğendiyse pek çok kitabını okur, böyle devam edebilir. Burada da tıpkı bir uzmanlık alanının alt dalları gibi, yani kitap kitap okumaktan kastımız ne? Mesela ben kişisel gelişim kitaplarını yani pek haz etmediğim için okumam. Kimisi romandan haz etmez, roman okumuyor, kimisi şiir okumuyor gibi. Ama sonuçta kitap okumak bir kültür işidir ve e, bu anlamda kendi beğeninize göre alanlar belirleyebilirsiniz. Peki e, okurken neler yapıyorsunuz? Ben mesela şahsen e, şu şeyleri, e, dayanakları kullanıyorum kendimce. Mesela e, istatistikliyorum. Yani hangi kitabı okumuşum, hangi yazarı okumuşum, işte bir ayda kaç kitap okumuşum, kaç sayfa okumuşum ve sonra sene to- sonunda toplamda on iki ayın sonunda toplam kaç sayfa okumuşum, kaç kitap okumuşum, işte iki bin on dörtte kaçmış bu, on beşte ne olmuş gibi. Bu benim aslında bir motivasyon unsurum. Yani bunu sadece kitap okumada değil, yaptığım işlerde de, işte söz gelimi diyete girdiniz, işte e, diyet yapıyorsunuz. Onu ben not alırım, yani görmek açısından, e, bir projeksiyon oluşturması açısından. Bu benim tarzım. Mutlaka bunu yapın, yapmalısınız demiyorum ama yaparsanız, aa bak işte geçen ay şu kadar okumuşum, hadi üstüne çıkayım gibi. Veya işte orada bölüyorsunuz sonuçta ve işte günlük ortalama işte kırk beş sayfa, elli sayfa, altmış sayfa, yetmiş sayfa gibi günlük ortalamanızı da görebiliyorsunuz. Bu da bir unsurdur. Kendinize günlük bir okuma e, limiti koyabilirsiniz. Yani dersiniz ki günde ben ortalama işte bir saatimi kitap okumaya ayıracağım. E, küçük şehirlerde değil ama mesela İstanbul'da özellikle e, toplu taşımada bu bir avantaja dönüşebiliyor. Yani ben şimdi e, İstanbul'u düşünün, özellikle metroda e, işte yarım saat bir yere gidiyorsunuz, dönüşünüz de yarım saat. O bir saatlik zaman zarfında en az kırk dakika kitap okuyabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. E, bunu değerlendirebilirsiniz. Yani günlük bir e, zaman belirleyebileceğiniz gibi günlük sayfa da belirleyebilirsiniz. Dersiniz ki ben günde ortalama otuz beş kırk sayfa okuyacağım veya altmış sayfa okuyacağım gibi. Bunları belirlediğinizde e, yani bir bakıma evet mecburiyet gibi görünse de kendinizi bu şekilde motive etmiş ve biraz kitap okumaya zorlamış oluyorsunuz. Zaten elinizdeki kitap sizi sarmışsa, eğer o kitabı beğenmişseniz e, o limiti fazlasıyla aşıyorsunuz. <laughs> Yani e, yolda yürürken bile okuyabiliyorsunuz. Eve geldiğinizde hemen işinizi yapıp tekrar okuyabiliyorsunuz. E, kitapla da alakalı bir durum. Çünkü öyle kitaplar var ki hacimli olmalarına rağmen birkaç gün içinde bitirebiliyorsunuz. Çünkü bırakamıyorsunuz. Ama öyle kitaplar var ki ince sizi e, sıkıyor, bunaltıyor, bitmek bilmiyor. İşte fırlatıp atabiliyorsunuz bazen. Şimdi bunu da söyledikten sonra yine bir başka motivasyon unsuru olarak şunu yapabilirsiniz. Mesela e, birkaç örnek verelim şuradan. Neyi alalım? Evet, işte Sabahattin Ali'nin çok bilinen Yeni Dünya e, kitabı, hikayelerinin e, derlendiği kitaplarından birisi. Çok iyi, çok başarılı bir kitaptır. Sabahattin Ali'nin hikayeciliğinin e, ustalığını ortaya koyan bir kitaptır. Şimdi baktık mesela e, bu baskısında, bu yayın evinde yüz yirmi dört sayfalık bir kitapmış bu. Eğer iyi okuma hızınız yüksekse, ben mesela hiç hızlı okuma kursu falan bu tür bir şey almadım ama okuma hızım yüksek. Bu da sürekli okuduğum içindir diyebilirim. Yani şöyle e, her e, işte altmış sayfaya, her sayfaya bir dakika verin ortalama. Demek ki altmış dakikada altmış sayfa okuyacaksınız. yüz yirmi dört sayfa, yani iki saat. Hadi iki buçuk saatlik bir kitap bu. İki buçuk saat. Yani günde demek ki bir saat kitap okumaya ayırsanız, toplu taşıması, evdeki istirahat zamanı, yatmadan önce veya e, oluşturduğunuz bir boşlukta diyelim. Yani bu iki saatlik bir kitap. Günde bir saat ayırdığınızda iki günde bitecek bir kitap. Bu şekilde düşünebilirsiniz. E şimdi böyle bir kitabı bitirdiğinizde, yani şöyle aslında E, iyi bir kitap okuru haftada bir kitap ortalamasıyla devam eder. Ayda dört ya da beş olur. Ama bu tarz kitapları daha hızlı okuyabilirsiniz. Böylece e, o şeyi artırabilirsiniz, sayıyı. İşte bir başka örnek mesela İlber Ortaylı'nın e, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anlattığı kitabı. Mesela bu biraz hacimli bir kitap. Üstelik o öyküydü. Bu bir fikir kitabı. Dolayısıyla e, okurken roman okumak, öykü okumakla e, işte makale okumak ya da e, fikir kitapları okumak da tabii ki fark edecektir. E, yani biraz daha ağır gider bunlar. Mesela İlber Hoca'nın bu kitabı şeyi aldım arkadan. Kaynakçayı çıkardım. Kaynakçasız dört yüz elli sayfa. Yani işte altmış sayfa bir saat ortalamasından gittiğimizde yaklaşık dokuz on saatlik bir e, kitap diyebiliriz bunun için. Yani sekiz saat ama hani işte hemen okudun, hazmetmiyorsun, bekliyorsun falan, dokuz on saat diyebiliriz biz buna. Yani bu tarz kendinizce sistemler geliştirebilirsiniz. Ee, bir de kitap okurlarının bence en önemli eksikleri şu, yani eksik derken okurun eksiği değil aslında bu. İnsan okuduğu kitabı biriyle konuşmak istiyor. İşte çevrenizde bu tarz arkadaşlarınız yoksa o zaman hevesiniz de kaçıyor. Yani e, bu anlamda şunu yapabilirsiniz. İşte dediğim gibi e, o platformlara üye olabilirsiniz. Orada inceleme yazabilirsiniz. Şimdi bazen şu da oluyor. Okuduğunuz kitabı, e, kitapla ilgili bir şey hatırlamayı geçin. Ya işte e, diyelim ki e, Balzac'ın Vadideki Zambak. Ben bunu okudum. Ama bugün hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu da gayet normal bir durum. Sizi ümitsizliğe sevk etmesin. Ya ben okudum ama hiç hatırlamıyorum. Hatta bazen öyle oluyor ki bırakın mesela Vadideki Zambak'ı okuduğumu hatırlıyorum ama bazen öyle bir e, kitap oluyor ki okuduğumu bile hatırlamıyorum. İşte o zaman o eskiye dönüp notlarıma bakıyorum ama ben bunu okumuşum diye not almışım yani okuduğumla alakalı. Bir de kitabı bitirdikten sonra bir vakit oluşturabilirseniz onunla ilgili kısa notlar alın. Yani bilgisayar olabilir veya başka bir yer olabilir. Sonra dönüp baktığınızda o notlar size tekrar onu hatırlatacaktır. Yani bunlar şu anda ilk anda aklıma gelen ipuçları. Bunların hepsi dediğim gibi benim kişisel maceramla alakalı, benim uyguladığım yöntemler. Size, sizde karşılığı olabilir ya da olmayabilir ya da sizin başka uygulamalarınız olabilir. Çünkü bir kitap okuru olarak benim kendime has bazı uygulamalarım vardır. İşte birini az önce söyledim. Asla bir kitabı yarıda bırakmam diye. Mesela asla kitabı çizmem. Not alırım ama onu Word belgesine veya başka bir yere alırım. Asla kitabı çizmem. İşte sonunu bildiğim bir romanı okumaktan hiç haz etmem. Yani o yüzden e, ipucu denilen veya işte spoiler falan diyorlar. O tarz şeylerden hiç hoşlanmam. E, bitirdiğim kitapla ilgili bir inceleme yap, yazdığımda veya bir işte video çektiğimde de asla ipucu vermem. Biraz empati kuruyorum o konuda. E, yani bunun gibi şeyler var. E, kişinin kendine has kitap okuma yöntemleri var. Sizin de mutlaka olacaktır. E, şu kesinlikle doğrudur, bunu asla yapmayın gibi şeylere de çok fazla kulak asmayın. Burada asıl olan e, düzenli bir şekilde kitap okumak, e, kitap okumayı sevmek. E, bu şekilde videomuzu bitirelim. E, herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Belki başka kitap videolarında yine görüşürüz. Sağlıcakla kalın.